Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Mel'in yeteneklerini inceleyeceğiz. Hızlıca geçelim. Pasifinden başlayayım. Pasifi e, rakibe üç her vuruşta yetenek veya düz vuruşunda üç yük bırakıyor. E, bu yük dokuza kadar birikebiliyor. Eğer ki hedef e, katledilecek bir düzeye geldiyse e, Mel tarafından bir sonraki vuruşta doğrudan öldürülüyor. Yani executed oluyor. Pasifi Cho'Gath'ın ultisi gibi düşünebiliriz. Biliriz. Yani parlayacak Pyke'ın ultisi gibi düşünebiliriz. Ee, bunu pasifine dökmüşler. Videoda şöyle kısaca hemen göstereyim. Şimdi şu şekilde e, bakın şurada bir bar var. Bakın şurada bir çizgi var. Bu çizginin altına geldiğinde Mel'in yet-, e, pasifi çalışıyor. Yani tahsildar gibi bir şey diyebiliriz aslında. Direkt olarak tahsildar, Cho'Gath ultisi ya da Pyke ultisi diyebiliriz. Şu çizgi geçtiğinde büyük ihtimalle e, rakipler parlayacak. O rakiplere tek atabileceğiz. Burada gördüğümüz gibi. Şimdi gösteresin. Canı azaldı. Şuradaki çizgiyi gördünüz tekrardan. Evet, direkt tek attı. Normalde de e, bu şekilde stack biriktiriyor. Q yeteneği. Q yeteneğine geldiğimizde hedef konumun etrafında patlayan ve menzil içindeki düşmanlara birden fazla hasar veren bir dizi işaret füzesi e, gönderir diyor. Ateşler diyor. Hemen Q yeteneğini şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi şöyle işaretliyor. Bu Q yeteneği. Mel'in W yeteneğini görüyorsunuz. Ne kadar bozuk olduğunu. Irelia ultisini ona atıyor. Poppy ultisini ona atıyor. Ornn ultisini bile atıyor. E, dün de demiştim bu arada W yete kesinlikle dedim bu W yeteneği olur dedim. Ulti olmaz dedim. Ulti olursa çok dedim gereksiz kalır ama dedim W yeteneğidir büyük ihtimalle dedim. Dediğimde çıktı gerçekten <laughs> W yeteneğini e, Mel'in o yansıtma olarak göstermişler. Hemen W yeteneğinin açıklamasını okuyayım. Mel kendi etrafında bir bariyer oluşturarak hasara karşı bağışıklık kazanır ve düşman mermilerini saldırgana geri yansıtırken aynı zamanda hareket hızı kazanır. Yani sen Lux'ın Q'sunu dodge'luyorsun kardeşim. E üstüne ben bir de koşayım kanka. E ondan sonra oyunun en bozuk olmayan çarı benim ya kanka. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Burada Lux Q'sunu atıyor. Lux'ı stunlıyorsun. Bir de hareket hızı alıp ya adamı öldüreceksin ya adamdan kaçacaksın, artık hangisi bilmiyorum. Yani hepsi bir arada çok bozuk olmuş. Özellikle şurada bakın.
Poppy'nin yani şuradaki görüyorsunuz mu ya? Poppy ulti atıyor kanka ve Poppy'yi sen geri gönderiyorsun. Bu büyük ihtimalle skill shot değil. Rakibe tutman gerekmiyor. Gelen yeteneği direkt olarak rakibe uyguluyor. Yani Poppy direkt kendi yeteneğinden uyu etkileniyor. Bunu, bunu söyleyebilirim. Yani bu bir skill shot değil. Hani adamın üzerine tutayım da adamın işte e, Lux Q'su gibi, işte Thresh Q'su gibi değil yani. Bu direkt olarak bir e, timingini tutturacaksın. Karakter kendisi zaten tutturuyor, onu gönderiyor. Böyle bir yetenek. Ulti şey W yeteneği. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi Ornn ultisini de Ornn'a karşı kullanabiliyor rahat bir şekilde. Acaba Ornn'un gelirkenki ultisini Ornn'a karşı kullanırsa Ornn'un ultisi iptal olur mu? Yani çok fazla detay var bu konuda gerçekten. Yani aşırı fazla detay var. Annie'nin e, atmadığı stun'ı bile Annie'ye stun olarak çeviriyorsa bence bunu da yapabilir yani. O çok bozuk, bozuk bir şey. Dünkü videoda bahsetmiştim. Annie'nin atmadığı bir yetenekten Annie'ye sırf ben vurduğum için, yani Mel vurduğu için Annie etkileniyorsa o stun'dan, kendi stun'dan kullanmadan kesinlikle e, bozuk, çok bozuk bir yetenek. Burada Veigar ultisini görüyoruz. Ee, Mel'in E yeteneğine geldik. E yeteneği de diyor ki düşmanları merkeze hapseden ve zamanla hasar veren ve çevredeki düşmanları yavaşlatan bir güneş küresi ateşler demiş. Burada üç kişi üstüne doğru gidiyor. E yeteneğini atıyor Mel. Ve ortada tutturduğu rakibi yerine sabitliyor. Diğer yanındaki rakipleri de yavaşlatıyor, slowluyor. Ee, şey takım savaşında gerçekten işe yarayabilecek bir yetenek. Burada da ultisini görüyoruz. Ultisinin de e, açıklaması şu şekilde. Yanlış olabilir. Çeviriden çevirdim çünkü. Burada öyle göstermemiş ama ben yine de size çeviriden olanı söyleyeyim. Aynen. Mesafeyi göz ardı ederek tüm haritada ölümcül görüntü işaretleriyle işaretlenmiş tüm düşmanlara hasar verir. Birden fazla işaret katmanı ek hasara neden olabilir. Bu becerinin seviyesi ne kadar yüksekse ölümcül görüntü işaretinin hasarı da o kadar yüksek olur diye bir dipnot düşmüşler altına. Şuradan ulti yeteneğimizi, izle, yeteneğimizi izleyelim. Alan etkili Leona ultisi gibi ama hasar veren bir Leona ultisi. Gördüğünüz gibi B, şuradan hemen tekrardan bakalım.
Evet bak şurada pasifi var. Bak pasifi parlıyor burada. Pasifi parladığı için executed oluyor. Yani direkt olarak pasifinden dolayı onu orada katlediyor. Yanındaki arkadaşları da hasar alıyor. Yavaşlama var mı? Yavaşlama yok sanırım. Evet. Burada işaretledi bakın. LeBlanc'ı işaret, bak bu çok güzel olmuş. LeBlanc ikiye bölündüğünde doğru olanın üzerinde pasif var. Ya yalan olanın, sahte olanın üzerinde pasif yok. Bu sayede çok kolay bir şekilde LeBlanc'ın doğru mu yanlış, yanlış mı olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Bunu da aklımızda tutalım. Ulti yeteneği tekrardan böyle. Baştan tüm yeteneklere bakalım. Ondan sonrasında size veda edeceğim. Yani gördüğünüz gibi bayağı güzel. Ee, oynanış şekli de şöyle bakıyoruz. Ulti, ah bir dakika. Sen ne yaptın? Adam göz, görünmüyordu. Dur. Kafasında işaret var. Ha tamam, görünmeze girmeden yapmış. Ulti o Garen niye öldü? Lan Garen niye öldü? Dur baştan izleyelim. Şimdi burada W yeteneğini görüyoruz. Çok bozuk zaten, her şeyi kendisine doğru, başka rakiplere doğru atıyor. <clears throat> Pasifi execute ediyor. Direkt o çizginin altındaysa canı. Aa. Bu bakın bakın. Şu çizgiyi takip edin. Her vurduğu yetenekte bak executed yapacağı çizgi ilerliyor, bak bak. Gördünüz mü? Normalde şuradaydı. Vura vura pasif yükü biriktire biriktire, o pasifin yükü birikiyor ya adam üstünde dokuza kadar. dokuz kereye kadar. Ee, pasif yükü biriktire biriktire bunu ım, teklemek için daha çok e, efor sarf etmenizi engelliyor bak. Bu güzel olmuş bak, bu detayı fark etmemiştim. Güzel. Şimdi kafasında işaret çıktığı anda o rakip ölü. Tamam. Kafasında bir rakibin işaret varsa o, o, o rakip ölüyor. Bakın. Görüyor musunuz? Q yeteneği aynı bu şekilde. Ya e, şöyle söyleyebilirim aslında, oyunun dengesini bozacağını düşündüm bu karakterin. Başta ilk başta gördüğümde dengeyi bozar dedim bu. Çünkü e, şu W yeteneğinden dolayı, bu yetenekten dolayı ben oyunun dengesini bozar dedim ama diğer yetenekleri çok absürt kaçmamış. Normal standart e, şampiyon yetenekleri zaten. Bir tek bunu timingli ve doğru kullanırsanız oyunu kazanma ihtimaliniz yüksek. Yani öyle absürt bir şey yok. Sadece o Annie'nin pasif olayına çok takıldım sadece. Ee, burada da gördüğünüz gibi E yeteneği, ultisi hepsi gözüküyor.
Karakter geldiğinde de oynarız. Birlikte bir incelemesini yaparız. Ulti kullandığında e, evet tamam. Yok. Dün bir şeye dikkat etmiştim. Arkasında e, şey kollarına bağlı olan elbise yere düşüyordu da. Acaba ulti kullandığında mı öyle oluyor dedim. Yok, onunla alakası yokmuş. W yeteneği olmuş. Tahmin ettiğim gibi e, o bozuk yetenek. Burada mesafe fark etmez sizin diyor. Bir dakika. Garen nerede? Garen bu tarafa kaçıyor. Garen niye öldü? Sırf executed, yani pasif yükünün e, işareti Garen'de diye buna attığı yetenek ona da mı çalıştı acaba? Ben öyle düşündüm. Yani çok şu an kafam karıştı. Acaba nasıl oldu? Tam bilmiyorum. Şu an oynamadan da tam anlamamız mümkün değil. E, oynanış videosu gelir. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.